Selamlar. Yapay zekanın tarafsız olduğuna yönelik bir algı var ama gerçek şu ki yapay zeka tarafsız değil. Çünkü yapay zeka insan verileriyle, insanların geçmişte ürettiği verileri, verilerle eğitiliyor. Aynı zamanda insanlar tarafından kodlanıyor. Bundan kaynaklı yapay zekanın arkasındaki kod kadar, kodu e, kodlayan insan kadar bir etiği var. E, bununla ilgili birkaç küçük örnek var. Birincisi, bir işe alım algoritmasında geçmişte erkekler daha fazla seçildiği için sistematik olarak kadınlar daha hızlı eleniyor sistemde. İkincisi ise e, bir yüz tanıma algoritmasında yine erkeklerin, beyaz erkeklerin yüzde doksan dokuz oranıyla doğru bir şekilde eşleştiğini, e, siyah kadınların ise yüzde altmış beş oranda doğruluğa kadar düştüğünü görüyoruz. Tüm bu örnekler yapay zekanın sadece hata yaptığını göstermiyor. Bizim ön yargılarımızın dijitalleşmiş halini gösteriyor. Çünkü yapay zeka bizim geçmişimizi taklit ediyor ve bu geçmişin içinde de ırkçılıktan sınıf ayrımına, cinsiyetçiliğe kadar birçok kötü şeyler, e, şeyler var. Peki çözüm ne? Çözüm teknolojiyi hızlandırmaya çalışmak, herkese yaymaya çalışmak değil. Teknolojiyi hızlandırmaya ve yaymaya çalışırken adil olabilmek de gerekiyor. Bu sistemin içerisini daha şeffaf, daha kapsayıcı, daha etik kurallara uygun bir şekilde tasarlamak gerekiyor. Başta mühendisler olmak üzere bu konudaki yetkililer bunun önüne geçmesi gerekiyor. Söz sahipleri bunun hakkında daha farkında olması gerekiyor. Çünkü yapay zeka gerçekten insan hayatını doğrudan etkilemeye başladı. Eğitimden adalete, e, sağlığa kadar birçok alanda yapay zekayı görüyoruz ve bunları e, ve bunun altında e, etiksel sorunlar da var. İşte biz farkındalığımızı arttırarak, fark, bilinçli olarak bu sorunu çözebiliriz. Eğer siz de farkındalığınızı arttırmak istiyorsanız beni takip etmeye devam edebilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.